Herkese merhabalar arkadaşlar. Okulda bir tane sınıf arkadaşım çok istedi ineklerin videosunu çek. Bak çok beğenirler demişti. Çekiyorum. Ne oldu baba, niye kızıyorsun? Yağmur. Sen anneni mi emiyorsun canım? Kar tanesi. Sanırım bu da alaca.
Hı, alacağım. Altın.
Kar tanesi. Bu da altın. Annesi.
Şu, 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 şu.
Yanaşma oğlum, yanaşma, korkuyor kızım.
Ayıp olmuyor mu kar tanesi? Alaca, sıçıyor musun? Iy, çok kötü görünüyor. Ama sen daha yavrusun. Fıstık. Neredeymiş benim fıstığım?
Korkuyor oğlum o.
Kapkaba. Gel gel. Pis, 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 pis. Kapkaba dur, nereye gidiyorsun?
Ha kızım ha.
Kapıyı açtı kaçtı. Fıstık. Pis, pis, pis.
Allah Allah, ne kadar huylanıyor ya. Kızım ha.
Alaca, ne haber kız?
Ne diyor la? Alacağım. Ha. Acemileşiyor sana ha.
Yağmur. Yağmur? Ne haber kız? Bu Yağmur kız mı erkek mi?
Evet tamam.
Yağmur içinde erkek var mı diyor.
Yağmur.
Yürü git, bırak, yanaşma, şu korkuyor.
Kar tanesi.
Oğlum depe ya.
Kar tanesi.
Canını yakar oğlum.
Altın. Ne güzel yağmur var. Ne güzel buzağın dolmuş.
Ha kızım ha.
Rengi de güzel. Kahverengi beyaz. Yağmur sen de pek bir acıkmışsın. Kaç dakikadır emiyor baba? Epey bir acıkmış desene.
Bırak şimdi bırak. Sen git dedi, koku, koku çıkmasın yürü.
Fıstık gidelim mi canım?
Çoktan da içine sindi bile.
Kapkaba.
Yürü oğlum, okula gidiyorum öyle be.
Parfüm sıkıyoruz ben.
Fıstık. Gel. Gel benim fıstığım. <laughs> Burnumun dibine kadar gel istersen. Gel gidelim. Gel fıstığım. Kapkaba dur.
Ben de durma oğlum, bırak durma.
Fıstık nereye gidiyorsun? Allah.
Tamam süt bekliyor oğlum süt.
Süt karnı aç oğlum, bırak. Kapıyı aç.
Ha, karnın aç.
Kapıyı aç.
Dolmuş mu ne iyisi? Ne dolmuş?
Kapkaba. Neden kaçtın oğlum? Ben sana ne yaptım? Ben seni sevmek istiyorum. Ama sen kaçıyorsun. Orada olduğunu gördüm. Aa, nereye kaçıyorsun? Kapkaba dur. Allah seni belanı versin.
Arkadaşlar ya bu kedilerle işimiz var anlaşılan. Arabamız Mercedes. Hmm.